Şu gördüğünüz enkaz da Pamukhan'a ait enkaz. Burası küçük ayakkabıcının olduğu yerler. Aşağısı hemen bir cami. Malatya'nın bu bölgesi tamamen yok olmuş durumda. Yani Malatya'nın esnafının en çok olduğu, ticaretin en çok olduğu, yani Malatya'nın ticari merkezi dediğimiz yerler yok olmuş durumda. Evet. Gel bakalım, gel, gel bakalım. Gel, gel, gel. Özellikle seksen öncesinde siyasetin çok konuşulduğu bir yerdi. Malatya'nın en eski hanlarından birisi. E, sendikaların, siyasi partilerin, derneklerin, gazete bürolarının olduğu yer seksen öncesinde özellikle Atahan. Atahan da Malatya'nın aslında siyasi tarihini e, anlatan e, hanlardan birisidir. Burası merkez han. Burada kahveler, dükkanlar, esnaf, lokanta. Bizim çok sık geldiğimiz Menekşe Lokantası. Menekşe Lokantası'nın olduğu yer bu merkez hanı. Tekrar Malatya'nın ayağa kalkabilmesi için, tekrar Malatya'nın eski Malatya olabilmesi için herkesin el ele vermesi gerekiyor. Özel bir kanun çıkarılması gerekiyor. AFAD diyor ya Malatya depremden az hasarla çıkmış. Bu tamamen yalan. T R T Malatya'da Malatya'da çekmiş olduğu filmde Malatya'yı göstermiyor diyor. Göstermiyor ya. Aslında gösterecek bir Malatya yok, o doğru. Ama depremden çok etkilenmiş bir il Malatya. Birileri konuşmuyor ama biz susamayız. Biz bu görevimizi yapmamız lazım. Bu görevi yapacağız. Bütün Türkiye'ye Malatya'nın depremden nasıl etkilendiğini gösterdik, göstermeye devam edeceğiz. Mutlaka özellikle Malatya yaşamı tekrar devam edebilmesi için, tekrar insanlarımızın bu şehirde, bu güzel şehirde yaşayabilmeleri için elimizden geleni yapacağız. Bizi izleyenlere, sesimizin her gittiği her yerde lütfen kentinizi terk etmeyin. Malatya'yı terk etmeyin. Malatya sizin de güzel. Malatya siz geldiğiniz zaman daha da güzel olacak. Hepinizi kentinize dönmeye davet ediyoruz. Bu şehri yok etmeyelim. Bu şehri hep birlikte el, el ele, kol kola ayağa kaldırma, kaldıralım. Sizlerden destek bekliyoruz. Ben şahsen üzerime düşeni yapacağım. Yapmaya devam edeceğim. Bu sesi bütün Türkiye'ye duyuracağız. Malatya'nın sesini bütün Türkiye'ye duyuracağız.